Memo ben sana bir şey diyeyim mi? Bizi mahallede takip ediyorlar, kolluyorlar.
Kim?
Bizim Çeto'yu biliyorsun. Ben ondan şüpheleniyorum.
Çetin mahallenin en düzgün, en efendi insanı ya. Yapmaz öyle bir şey.
Ben de o yüzden uyuz oldum. Ne işi var böyle piçin mahallemizde? Bir gün zaten ağzını yüzünü patlattım. Cüzdanı düştü, cüzdanını da yedim ama.
O sen miydin?
He, ben de,
Biz mahalleye indik sopalarla döven kişiyi bulmak için.
ben de indim. Ben de sizle aradım.
Sen niye arıyorsun?
Mahallenin adamını dövmüşler. Aramamak olmaz.
Kendini mi aradın?
He, yok.
Buldun mu? Garip bir adamsın abi sen ya.
Uçak geçiyor.
Vay amına koyayım. Dev gibi ya.
Çok güzel uçuyor namussuz ya.
Vallahi ya. Bir gün biz de binek amına koyayım var ya.
Yok oğlum bende kalp var lan. O, o kadar yükseğe çıkarsam ölürüm ben. Ben ne zaman uyuz oldum o piçten biliyor musun?
Ne zaman?
Bizim mahallenin ateşli dulu alev var ya, onun evi yanmıştı, hatırlıyor musun?
He, kömür gibi olmuştu kadın ya. Böyle kalmıştı ya.
He. İşte bak mesele, mesele o böyle kaldı diyorsun ya.
Yazık.
Eli böyle kalmıştı kadının. Peki işaret ettiği yerde kimin evi var?
Kimin?
Çeto'nun. Yavşak geceleri böyle vitolarla falan geziyor. Hiç şüphelenmedin mi?
Ne bileyim yani. Hiç düşünmedim öyle ya. Aa, kuyumcuyu soymuşlardı. Onun cüzdanı orada düşmüştü. Bir dakika dur dur. Cüzdanı sen almıştın.
Şimdi bak ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz bu mahalle için yaz gelse de bu kanal dolsa lan Memo. Yüzüyoruz ya böyle. Çok güzel oluyor ya.
He ya.
Değil mi?
Vallahi ya.
Böyle sıcak vuruyor anasını satayım.
Şu an bu, bu sene yüzek ya.
Sen çok güzel böyle kamburlama atlıyordun biliyor musun?
Harbi mi?
He, senin kadar bu mahallede güzel atlayan bir çocuk daha görmedim ben.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi görmedim. Ana. Yavşağa bak lan. Sesli sesli şarkı söyleyip motor sürüyor.
Geliyor geliyor dur dur geliyor.
Efendim?
Ne çene yaptınız? Çekiliş videosu çekeceğiz, gel hadi.
Tamam tamam olur. Motorlu gelmeden yol alak.
Ya bir gün de çeneni tut ya.
Evet arkadaşlar, sizlere bugün bomba gibi bir sürprizimiz var. Aranızdan bir kişiye iPhone on üç veriyoruz. beş kişiye beş litrelik ayçiçek yağı, iki kişiye on ikilik tuvalet kağıdı ve beş kişiye birer paket sigara. Tek yapmanız gereken bu videoya like atıp, yorum atıp, beğenip ailenize ve sevdiklerinize zorla bu videoyu izletip TikTok'ta hesap açıp benim kanalı öven bir video çekip hashtag'imi göğsünüze dövme yaptırıp Instagram'da beni etiketleyerek bunu bütün herkese yayarak NASA'da herkesin bilgisayarlarını hackleyip benim adımı oraya koyarak ve fotoğrafımı sırtınıza da dövme yaparsanız çok sevinirim. İşte bu kadar basit.
Sen gerçekten vereceksin mi?
Oğlum şey yaptık işte, vereceğiz mecbur, söz ağızdan çıktı.
Ya kapat, bana ver ya.
Hı?
Bana ver, bana ver.
Oğlum yok lan, şimdi söz verdik adamlara. Bize yakışmaz, sözümüzde durmazsak olmaz.
Tamam vermiş gibi yapacağım, bana vereceksin işte. Telefonum yok ya. Ya herkes böyle yapıyor, herkes böyle yapıyor. Sen sanıyor musun ki veriyorlar diye?
Ya oğlum tamam, herkes vermiyor ama ben vereceğim çünkü söz ağızdan çıkar. Delikanlı adamızdan bize yakışır mı?
Bırak ya, bırak amına.
Bu da her şeye küsüyor amına koyayım ya.
Abi manzaraya bak be. Telefon çıkarsana. Story atak.
Story?
He, hikaye.
Nasıl hatırlıyor bilmiyorum ama.
Bunu mu kullanıyorsun?
He.
Senin gibi fenomenin amına koyayım. Abi bunun kameralı falan çıktı, onu kullansana.
He bilmiyor, biz salağız. Paramız yok ki bunu kullanıyor.
Ama helal olsun ya. Kendim onu kullanıyorsun. Gittin millete iPhone verdin.
Ben sözümün eriyim kardeş.
Yani sen gibi adam... Telefon çalıyor.
Efendim? Çekiliş mi? Çalıntı telefon? Yok, yok amirim.
Ne oldu?
Tamam ben sosyal medya işi yapıyorum ama e, kargoya bakarsanız şey olur, hani isim e, ben değilim yani, benim ismim olmadığı belli olur zaten gönderici kargoya bakarsanız.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Şşş. Ne olmuş abi ya?
Tamam ben gene gelir ifade veririm amirim. Bizde öyle şey olmaz. Yani medyatik bir insanız sonuçta.
Ne oldu?
Tamam, tamam, tamam amirim.
O nasıl kelime amına? Ne oldu?
Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bacağımı deldin lan, petrol mü çıkaracaksın?
Merak ettim abi, Allah Allah ya.
Etme amına koyayım ya. Videoyu sil. Etiket olduk.
Oğlum silmem ha.
Gönderdiğimiz piçe dedim ki telefona hat takma. Al dedik, kazandın çekilişten ama hattını takma dedim piçe.
Telefon çalıntı mı? Demek telefon çalıntı. Abi seni sikecekler, ben sana söyleyeyim.
Yok lan abi bir şey yapamazlar. Sikecekler falan, hayırdır? Sen şu gözlere baksana. Hayırdır lan, bir mahalle dolusu kardeşimiz var. Bu mahalle için bedel ödedik biz. Biz mi gidip yatacağız? Çalan Haso var ya. Haso'nu kendisine kargolattım. Kargoda onun adı geçiyor. Alsın pezevengi, zaten bir ton dosyası var.
Gene birini siktin sen var ya abi. Ağı çıkacak ha. Bir gün seni sikecekler çok pis ama ben... Estağfurullah.
Oğlum bak durmadan seni sikecekler, amına koyayım falan. Hayırdır oğlum? Bak Memo.
Şakasını söylüyorum.
Sikerim ben lan ha. Bana ayar etme.
Abi sana abi diyorum da saygıdan abi diyorum ha. Benim çok abi yemişliğim var, ben sana söyleyeyim. Ne öyle sikerim bir kere, ben sana saygıdan söylüyorum. Bir şakayı anlasana abi sen niye?
Oğlum şey yapma lan.
Gelip burada bana sikerim sikerim diyorsun ya. Ben şakasına söylüyorum.
Oğlum bak Memo.
Ya bırak hele ya. Gelip beni siko siko videolarına oynatıyorsun.
Memo. Memo oğlum bak.
Hiçbir şey demiyorum, ağzımı açmıyorum.
Ağzını bozma rica ederim. Bak kamera var.
Rezil oldum burada millete. Ya bırak hele ya. Sen de sikeyim, videonu da sikeyim, tamam sen de sikeyim amına soktum.
Abi. Oğlum terbiyeli ol lan, abinim lan.
Yürü git lan.
Abin oğlum sen.